Araba geliyor bana. Skuter yoldan geçiyor.
Onlardır.
Put.
Dikkat.
Durdu kulübede.
Nerende? Harita.
Watch out!
Dikkat et, çatıdaysan in bak. Sağdan soldan açı alabilirler.
İndim indim.
Erdem kulübenin arkasındaki kayada biri.
On my way. Watch out!
Erdem kulübenin arkasındaki kaya.
Bakacağım kankam. Tam oraya doğru yakınlaştım ben.
Lan değil onlar.
Şey bakıyorum Nihat, sendeyim. Sana kapatmayı denerlerse vururum yani. Smokladı.
Ay motorla çıkacaklar.
Kanka saldım ben arkaya bakıyorum şu an ya.
Bak. Burası bizde.
Yatıyorum burada. Mahmut senin orada tamam sen varsın orada.
Motorla çıkarlar bunları. Büyük ihtimal.
Smoke'da koşuyor sağlı arkaya doğru. Mahmut sağıma baksana şuraya kanka.
Enemies ahead!
Görebiliyorsan.
Motora bindi lan.
Oraya ben Erdem şurayı görüyorum
Çok açım yok ama.
Watch out!
ben.
Watch out!
Sollu sollu gitti.
Tamam. Yek de oraya bak.
Benim
Tamam ben geri çıktım Nihat. Sen de gelebilirsin artık. Daha da gelmezler. İçimin
Hangi mallar bunlar? İki kişiydi.
Ha buradan geçiyor.
Evet.
Geliyor.
İki nak. Bir kaldı bunlardan. Bir. Eskici bir kişi kaldı.
Hmm. Alan dışı o da.
Nerede o?
Alan dışı bana sıktı. Şu taraftan.
Watch out!
alan dışı değil sanki ya.
Alan dışıydı.
Oradan bir yerden sıktı.
Aynen.
Ya çok kötü.
Okey.
Ya sabitleme lan.
Nice alan. Önümüzü vuracağız.
İlerliyorum ben yavaştan.
İlerle. Şu kayaya eğim koydum.
Watch out!
İlerle.
KG varsa bile önümüzde iki kişi. Başka birileri de çıkabilir ama.
Evet, öne doğru ilerleyin. Arkamıza bakıyorum. Saatede fight var. Burada.
Aynen.
Beyler adam gördüm.
Enemies ahead!
Adam burada. Ben de alan dışı. Sıkıştı oraya.
Mark.
Enemies ahead!
Şu kayada.
Nak.
O dediğim kaya mı?
Hayır.
Tamam dediğim.
Hangi kayayı yekta marka bir daha?
GTS.
Kanka şu kayada.
Watch out!
Göremiyorum.
Evdekiler GTS.
Evet, evdekiler GTS 2 finishleri var. Alan içine doğru ilerlememiz lazım gencolar. INF'ymiş. INF 1 finish. Hangi kaya Yekta?
Orada Uzi var lan.
Yekta?
Saldım onu ya. Saldım. Ağaçta sıkıştı piç.
Salla. Öldü. Mahmut iyi mi yerin?
Kanka benim tek kişilik. Burada kayalar var. Kayalara da alacağız işte.
Dağılalım. Okey.
Herkes bir yere geçsin.
Oğlum Bant'a ne oluyor amına? Üçüncü Dünya Savaşı çıktı. Öyle sikeyim.
İndim şu alt kayaya ben.
Buralar çok iyi bak.
Watch out!
<clears throat>
Aynen. Erdem oralara iniyorum ben zaten.
Bu arada oraya oynayabiliriz. Biz de inebiliriz.
Evet, orayı oynayabiliriz bu arada.
Ben yattım buraya bir yere. Kanka o adam araziden koşuyordu bu arada.
Benim arkadan kaçmam lazım.
Abi bu sola alt kayada oynamamız lazım. Alo.
Ne?
Burada
Oynayacaksak
Sol alt
kanka.
geleyim size.
evimize.
Geleyim size.
Dur bekle, ben buradan kaçacağım. Eve bakın beyler.
Adam var mı sol alt kulübede? Şey evlerde.
Eve.
Var mı adam?
Kanka bilmiyorum var mı? Yok gibi ama hiç kimse sıkmıyor 2 saattir.
Beyler evlere bakmanız lazım. Bana sıkıyorlar.
Bu arada yoktur Mahmut. Koşmamız lazım oraya.
Nihat. Kanka en sollu gelirsin alan çizgisiyle Nihat.
Seri beyler.
Ben...
Kanka seri geçmemiz lazım.
Adam alan dışı gelecek şuradan.
Koş.
Enemies ahead!
Mahmut seri koşmamız lazım.
Karşıya da geçeyim mi?
Geç.
Aa, alan dışından arabayla geliyor birileri.
Burayı oynadılar.
Nak. Kulübenin içinde Erdem. Biri kulübenin içinde.
Helal.
Mahmut koru beni. Şuraya bakın bak.
Aynen aynen çok iyi.
Enemies ahead!
Netliyorum.
Hangi kulübede?
Aa, PK öldü.
Foot vurdu.
Buradaydı.
Watch out!
Geç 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 geç. Evleri dağılın.
Dur dur dur. Var mı hala kulübenin içinde?
Yok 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 yok. Onu vurdu büyük ihtimalle. O çünkü kaçtı.
Emin misin?
Büyük ihtimalle.
Dur. Gel Mahmut.
O kaçtı kaçtı, o kaçtı. Abi arkada deli gibi killer dönüyor, bakamıyorum.
Alan bende. Ben alanım.
Çok iyi.
Güzel güzel. Çok iyi. Beyler pingim çok benim ya.
Ben yattım.
Tepeye çıkabiliriz bu arada. Eyvallah ama. Evden bir şey gözükmüyor.
Enemies ahead!
Bir tanesi yakın, ben en sağlı çıkarım Mahmut, hiç sıkıntı yok.
Evler yarak gibi ya.
Birini hak verdim ben sağ altında. Killerimi çalıyor. Piç. Tamam ben de bir tane çaldım. Gelebilirsin.
Her çıkabilirim işte ben de. Evden hiçbir şey gözükmüyor.
Benim bu önümde hemen adam var ha. Yekta.
Biliyorum.
Hayır ya. Nihat.
Yekta bana bak.
Ne gelirdim.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Bekle abi. Nihat birisi alttan oynuyor. Fightlıyorlar Nihat.
Pahalı.
Yo tarıyorlar.
Mahmut info ananın.
Naklandı Nihat. Acele etme, bombala orayı. Orayı bombala. Futmuş futmuş futmuş.
Kim yıkıyor?
Nihat futmuş.
Yekta solumda bir ev.
Bomba dibime geldi.
Mahmut bomba geldi arana.
Nihat çok adamlar var. Şu an bir tık sakin kal. Onak onak Mahmut önünden. Mahmut önünden. Mahmut önünden.
Aynen.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
Mahmut boost'tayım kanka, boost içiyorum. Bir tane de sağlaydı Mahmut.
Nihat tepemizde var bizim iki tane. Oğlum bunlar 2-2 ha. Kaldırıyor bu arada. Beyler oyun yapmanız lazım.
Aynen kanka.
Kaldıramaz kaldıramaz.
Bizim de onu yapmamız lazım Erdem.
Buz basıyorum.
Önümde zıplıyor.
Nerede işaret?
Okay ama.
Şurada zıplıyordu.
Bu kaya.
Enemies ahead! Location.
Bombalayacağım orayı.
Netliyorum. Netliyorum.
Tepede tepede şurada bak, şurada hemen.
Ben de.
Çok vurdum.
Enemies ahead!
İki varmış burada. İki beyler.
Erdem ikiler.
Nak.
Çok iyi.
Çok iyisin. Son bir.
Erdem burada, bendeki ağaçta.
Enemies ahead!
İki kaldı. İki kaldı kanka. Bir kaldı nerede?
Çok iyisin.
Kitim yok.
Olsun. Kit bas.
Erdem kayada arkadaşını tutuyor. Kayada arkadaşını tutuyor. O kayada arkadaşını tutuyor.
Aa!
Onun bir canı var.
Hadi be.
Onun bir canı var.
Çok iyisin ya.
Oğlum kitim yoktu ya.
Onun bir canı vardı lan. Ananı sikeyim.
Fuck.
Abi.
1200 hasar ne Erdem?
Ne doğru bir random atıştan. Oto kokteylleri, spreyler devam ediyor. Solkay bu arada Yekta ile beraber karşı karşıyaydı. Solkay'ın Yekta'yı alabilmesi lazım dediğim esnada Raum knock'lı durumda. Solkay buradan Yekta'yı naklamayı başardı. Lovazin'le şimdi Nihat karşı karşıya gelecek. Nihat knock'lı durumda. Frozen'dan bir eklemesi geldi. Lutz'tan arka arka sisin içerisine doğru sprey atışları devam ediyor. Frozen bir anda ayakta kalan son isim oldu. Karşısında 3 oyuncu birden. Frozen'ın neydi? Lutz'un aklamayı başardı şimdi. Lovazin'le karşı karşıya. Lovazin'e doğru da random atışlar devam ediyor. Solkay canını bastı. Ağacın arkasında olduğunu biliyorlar. Solkay'ı da almayı başardı Lovazin. Şimdi ayakta kalan son isim.
Frozen.
Frozen ne yapıyorsun?
Frozen bravo.
O canlı üzerlerine oynaması biraz sanki riskli mi?
Kiti de yok. Bandaj dönebilir ancak. Onun için de şu anda vakti yok.
Lovazin almayı da başardı.
Lovazin'i de düşürdü.
Raum. Raum oldu.
Raum, evet.
Son noktayı koydu. Bir an dedim 1 vs 4 mü geliyor?
Yani çok güzel bir oyun sergiledi Frozen.